Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kamil Yılmaz. Yanımda da bir yıldır işbirliği yaptığımız Can Bey var. Can Bey ile beraber bir yıldır Amazon tam mağaza yönetim hizmeti veriyoruz. Bu süreçte neler başımıza geldi, bu süreci nasıl atlattık? Can Bey ile beraber bir sohbetimiz olacak. Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum buraya davet ettiğiniz için beni.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor?
İyiyiz şükür. Koşturmaya devam. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bizim ana ofisimiz zaten Denizli'deydi. Daha önceden de gelmiştiniz, görüşmüştük.
Evet.
Şu anda İstanbul'dayız. Kolektif House'dayız beraber. Şimdi de bir yıl tamamladık. Bu süreci neler yaptık, nasıl geçti? Hem Amazon Dropshipping hakkında yeni merak eden arkadaşlarımız vardır. Onları bilgilendirmiş oluruz. Hem neler yaptığımızı beraber sohbet ederek konuşmak isteriz bu şekilde.
Olur tabii. Olur.
Şimdi Can Bey, sizi tanımayanlar var. Siz de önce kendinizi bahsedersiniz. Ne iş yaptığınızı, nasıl bir süreçle beraber başladığınızı sırayla böyle anlat anlatı gidelim.
Can Kılıç ismim. Ankara'da yaşıyorum. Ticaretle uğraşıyorum yaklaşık 12-13 yıldır. Ciddi yoğun bir ticaretim var Ankara'da. Aynı zamanda işte seninle yollarımız kesişti ve hani bir elektronik ticaret, yani bu e-ticaret denilen duruma özellikle Amazon'a olan bir ilgim vardı zaten, araştırıyordum. Seninle tanıştık bir şekilde. Bir senedir bu işi yapıyoruz. Hani ciddi rakamlara ulaştık, ciddi satışlara ulaştık. Bugün de hala devam ediyoruz seninle. Daha da üstüne koya koya gitmeye çalışıyoruz.
İnşallah çok kesinlikle zaten bir yerde kazanç varsa ve bu eşit bir şekilde paylaşınca ticaret hani sonsuza kadar devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, evet,
Tek seferlik değil, ömürlük olacaktır. Çok güzel. Şimdi biz asıl yaptığımız iş Amazon Dropshipping'de başladık. Şu an FBA sürecini geçtik ama asıl ana kalemimiz bizim Dropshipping her zaman.
evet.
Şimdi Dropshipping ilk defa duyanlar çok şaşırıyor. Suspend hani en klasik rakam işte <laughs> değil mi?
Evet, benim de korkumdu ilk zamanlarda.
Acaba hesabım suspend olur mu? Amazon'da dropshipping yasal mı? Böyle sorular vardı.
Evet.
Siz zaten sanırım benim YouTube'daki videoyu izlemiştiniz ilk başta, değil mi?
Evet, evet. İlk orada görmüştüm zaten. Ondan sonra direkt numaran neydi?
Hesap açılışı videosuydu. Altına ben telefon numaramı yazıyordum zaten YouTube'da. Doğrudan ben hızlı bir şekilde iletişime geçeyim diye.
Aynen öyle öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam hesap açılışı videomdu. Zaten seni aramıştım. Hatta saat de geçti. Yanlış hatırlamıyorsam açar mı açmaz mı diye aramıştım.
Evet, olabilir.
Konuşmuştuk. Bir sonraki gün zaten hemen sürece başlamıştık. Çok uzun sürmemişti.
O zaman zaten ben tek kişiydim. Tek kişi olduğum için 11-12 kadar telefonları açıyordum. Para kazanmam lazım benim hızlı bir şekilde.
Evet, evet,
Gelen telefonu açıyorum hemen, işte notunu alıyorum böyle. Can Bey tabii ki de yaparız, hallederiz böyle. Biraz esnaf ayağı gibiydik. Amacımız hemen hızlı para girişi yapsın. Hani ofis açalım, ekip arkadaşlarımızı büyütelim gibi böyle bir şeyimiz vardı. Çalışıyorduk o zaman gecelere kadar.
evet.
Şimdi birazcık çalışmamazlık var bizde bu.
Daha durgunlaştık.
<laughs> Daha da durgun, sakinleştik böyle biraz öyle oldu. <laughs> Orada başladık.
Hesabını zaten siz kendiniz açmışsınız o zaman değil mi? Videoyu izleyerek.
Ya zaten ben hesabı gene senin o videolarını izleyerek adım adım ilerlemiştim. Tabii amaç bir tane mağaza açmaktı.
Evet.
Hatırlarsan bir 13-14 tane mağaza açılır gibi bir şey oldu.
Tek seferde açıldı.
Tek seferde açıldı.
Onda taktiğini hemen verelim. Amazon Kanada'da hesap açılışı yaparsanız tüm mağazalarda hesabınız açılır. Ama Avrupa için de bir şirket kurmanız gerekir. Yani Avrupa'yı hemen açamazsınız ama tüm mağazanıza en azından bir giriş yapılmış olur, öyle söyleyeyim.
Evet, evet. Valla o şekilde mağazamızı açmıştım zaten ben. Tabii işin dropshipping tarafındaki süreçleri çok bilmediğim için haliyle bir desteğe ihtiyacım vardı. Seninle işte konuştuk, ettik ve birlikte çalışmaya başladık.
Eğitim aldınız mı? Mesela ben görüşmeden önce dediniz mi ya ben dropshipping yapacağım ama eğitim alayım mı, şey yapayım mı?
Yok. Ya şöyle çok araştırdım ama çok güven duymadım. Çünkü tabii şimdi hani bir senenin sonunda biz de hani şu rakamlar bu rakamlar diyebiliriz ama şöyle bir şey vardı. Hani izliyordum, araştırıyordum, bakıyordum. Yani çok ciddi rakamlar gelmiyordu bana ve güven duyamıyordum. Ve hatta birçok kişinin o işte YouTube'da bilmem ne de altta yorumları görüyorsun. İşte mağazam açıldı, beraber satış yaptık, suspend yedik, eğitimciye ulaşamıyorum gibi durumlar olunca haliyle şimdi benim de hedeflerim biraz yüksekti yani çünkü yüksek meblağda paralar koymayı düşünüyordum.
Hikaye bitti. Aynen. Evet, evet. Evet.
Herhangi bir suspend durumuyla karşı karşıya kaldığımda ne yaptığımı bilmeden bekleyemezdim. O yüzden genelde böyle güven duyabileceğim bir insanla çalışmak istedim. İşte o da senle nasip oldu.
Ya o da biraz nasip oldu gerçekten. Çünkü bizim nasıl bir güvenimiz var? Ben hani daha önceden Amazon'da, YouTube'da videolarından suspend konusunda sürekli videolar çeken bir insandım. Amazon dropshipping yaparken nasıl suspend olmazsınız, nasıl suspend dikkat edersiniz gibi. Suspend bir tabuydu herkes için. Çünkü suspend aşabilirsek artık Amazon dropshipping'de çok rahat para kazanabiliriz.
Evet.
Ben dedim bu tabuyu nasıl yıkabilirim? Öyle bir içerik ürettim. Ki zaten siz de benim ilk çalıştığımız insanlardan birisi olduğunuz için ben daha önceden suspend hizmeti veren ve eğitim veren birisiydim. Amazon tam mağaza yönetimi nasıl tam yapacaksın ya? Tek başınasın zaten. Yani olmaz böyle bir...
Evet.
Ben bile o zaman o işe girişmiyordum aslında. Ufak ufak aslında biz dostane başladı. Hani birbirimize ufak ufak yardımlaşarak başladı.
Evet, evet öyle oldu.
O şekilde samimileştikçe aslında ben ekip oluşturunca bir tam mağaza yönetimine doğrudan bir başladık. Ne güzel oldu. İyi ki de başlamışız <laughs> diyorum bu şekilde.
Hızlı büyüme oldu ya. Tabii sizin için de aynısı, bizim için de aynısı.
Evet.
Hızlı bir büyüme oldu. Yani gördüğümüz satışlar, işte ulaştığımız rakamlar falan artık hani komik gelmeye başladı.
Başlangıçta tahmin edemiyorsun o rakamları.
Tabii tabii biz diyorduk ya hani böyle haftada 2-3 tane siparişimiz olursa ne ala falan filan diyorduk ama işin boyutu bambaşka bir noktaya geldi. Yani 2-3 sipariş, şu an 2-3 siparişi gördüğümüz zaman aa olmaz falan diyor.
Bir problem mi var acaba bir yerde?
Bunda bir problem mi var acaba diyoruz.
Bir problem mi var diyoruz. Evet, kesinlikle.
Alışkanlık oluyor.
Evet.
O yüzden yani şu anki süreç gayet güzel bir şekilde ilerliyor. İnşallah daha da Güzel güzel ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle ve hiçbir zaman bir suspend vakası yaşamadık yani.
Yok, hiç yaşamadık bu ya.
Türkiye'de TL kazanmak da başlı başına bir külfet.
Evet. Evet.
Kesinlikle. Her geçen gün paramızın değeri kaybedilmekte.
Yani sorun.
Bununla beraber döviz kazandığımız zaman sizlerle beraber başladığımız dolar 8-9 liraydı.
7,5-8 lira falandı biz seninle başladığımız zaman.
Evet, 7,5 ve geçen sene yani bir yıl arkadaşlar, daha öncesi yoktu zaten. Ve şu an geldiğimizde 18 lira oldu dolar.
Evet.
Hali böyleyken 1000 dolar bile <laughs> kazanmış olsanız 18 bin lira. Ya şu anda bakıyorsunuz ki birçok işte belki de ayda 18 bin lira para kazanamıyorsunuz TL olarak, net kar olarak dediğimizde. Hayat çok daha zorlaştı burada. Amazon da bizim için bir çıkış noktası oldu aslında. İnternetten gelir elde etmek çok mühim ama Amazon bizi bunu daha da pratik bir şekilde sunmamızı fırsat sağlayan bir platform oldu. Biz de burada tecrübemizle beraber çok daha hızlı bir başarı elde ettik diyebiliriz. Hazırsan ben sana Instagram'dan bize sorulan soruları sormak istiyorum sana.
Tamam.
Burada biz dropshipping yaptığımız için Instagram'da çok sorular geliyor zaten bize.
Hı hı.
Sen de bu işi doğrudan yapan insansın. Hem hizmetini alan hem de bu işin içinde aktif olarak yapan bir insansın.
Evet.
Net bir şekilde tüm gerçekliğiyle soruları cevaplamanı istiyorum.
Tamam.
Hiç şeylik yapmayalım şimdi.
Evet.
<laughs> Tamamdır. İlk sorumuz şu. Sormuşlar ki kaç aydır düzenli satış yapıyorsunuz? Buy box oranınız nedir?
Valla bir yıldır düzenli satış yapıyoruz. Ama buybox oranı çok değişkenlik gösteriyor biliyorsun. Hani ilk zamanlarda %70, %80 oranında bir buybox'ımız vardı.
Evet.
Ama işte bu %30'a düştüğü de oluyor, %80'e tekrar çıktığı da oluyor. Yani çok net bir rakam olmayabilir bunu söylemek.
Çok doğru. Hatta bir lafını böleceğim şimdi. Bazen buy box oranımız %0 olsa bile arkadaşlar yine biz Amazon satış yapmaya devam ediyoruz. Bu durumda da.
Evet, evet.
Yani bunun aslında buy box oranının çok bir önemi yok. Elbette önemi var ama bu süreç aslında buy box bizde olduktan sonra buy box oranımız düşse dahi yine satış olarak bize geliyor.
E tabii ki ister istemez geliyor satışlar.
Evet. İkinci soruya geçiyorum. Cironuz ne kadar? Reklam giderleriniz ne kadar? İlk deneyiminiz miydi bu? Diye sorularınız var. Cironuz ne kadardı?
Bir aylık olarak söyleyeyim mi? Yani tamam.
Bir aylık bir de bir yıllık olarak söyleyelim ortalama.
Yani şöyle şimdi ciro dönem dönem çok değişebiliyor ama hani minimum gördüğüm cirolar işte 90-100 bin dolar gibi bir cirolar oldu. Maksimuma çıktıklarım yani 140, 150, 160 bin dolar olarak gitti. Ama bu işte 30 günlük bir süre içerisinde. Ama yıl bazlı vurduğunuz zaman çok daha fazladır.
Hı hı.
Yani 600-700 bin dolarlar görülmüştür.
Evet.
Ama işte net bir rakam yok.
Bir de bu sermaye ile alakalı bir şey.
Tabii çünkü sürekli sermaye arttıra arttıra gittiğim için ben hani o anki dönemde tamamen siparişi karşılama mantığıyla olduğu için bir yerden sonra bankadan ne kadar benden para çekildi ona da bakmamaya başladım <laughs> işin açığı.
İstiyorlar alın, alın size para, böyle sürekli atıyorum artık bu şekilde oluyor.
Evet. Aynen öyle oldu bizim için. Ama rakamlar bu durumda yani.
Ya şöyle oluyor aslında, ayın sonuna doğru geliriniz ve gideriniz hesaplandıktan sonra biraz daha bunlar netleşmiş oluyor. Çünkü Amazon'da hani bu kadar para aldık, bekleyelim şimdi bir hesaplayalım, bir daha devam edelim diye bir şey yok. Her gün satış geliyor. Her gün o satışı gelirken de sürekli bir gideriniz.
Şeyi de hesaplayamıyorsun. Karı da niye diyeceksin? Çünkü benim girdiğim dönem son çeyreğe yakın bir dönemdi bu işe girdiğimde.
Evet.
Yani hesabınızda para yatıyor ama onunla tekrar devam ediyorsun. Bir yerden sonra ne kadar kar ettim, ne kadar kar etmediğime bakmamaya başlıyorsun yani. Çünkü sipariş gelsin de siparişleri karşılayalım durumu oluyor.
Bir danışanımız bize şöyle demişti. Kamil Bey dedi, biz dedi 3 ayda satış yapıyoruz dedi. Şu anda 50 bin dolar ciro yaptık dedi. Ben ne zaman parayı harcamaya başlayacağım dedi. Hani ben dedim ki para harcamak yok, bekleyin, sabredin. Çünkü sürekli satış geliyor, gerçekten bu böyle.
Aynen öyle oluyor.
Parayı harcayamıyoruz.
Öyle oluyor. Öyle oluyor yani.
Aynen öyle. Bir sorumuz daha var. İlk 3 ayın net karı ne oldu? Hatta şöyle de sorayım, Buy Box biz ne zaman aldık? Yani hesap açılır açılmaz arkadaşlar hemen Amazon size demiyor ki al kardeşim, cancım ya hoş geldin, buradan satış yapmaya başla demiyor zaten.
Evet.
Hesabı açtıktan sonra Buy Box taktiğimiz var bizim.
Ya benim Buybox'ım geç geldi.
Evet.
Fakat onun sebebi biraz işte orada benimle kaynaklı bir hatalar olmuştu. Ben bir ay bekledim Buybox'ımın gelmesini ama Buybox'ım o bir aylık süreçte gelene kadar gene satışlar geldi yani.
Hı hı. Evet.
Buybox'ım hiç olmadan haftada bir 3-4 tane satış geliyordu bana.
Hı hı. Evet, evet.
Buybox geldikten sonraki sabah 70 siparişle kalktım ben. Hal öyle olunca o oranda sürekli ilerledi gitti Buybox.
<laughs> Şimdi şöyle oluyor zaten. Buy Box gelmese bile eğer doğru ürünleri yüklerseniz arkadaşlar oraya Amazon ister istemez size bir pay veriyor orada satıcı listesinde olduğunuz için.
Evet.
Ama Amazon diyor ki sizin hesabınızı 90 gün boyunca ben inceleme altında tutacağım. Nedir bu? Doğru ürünler yüklemiş misiniz? Amazon politikalarına uygun bir şekilde ürünler yüklenmiş mi? Bununla beraber müşteri mesajları zamanında verilmiş mi? Siparişler zamanında gönderilmiş mi? Takip numaraları yazılmış mı? Bunların hepsini değerlendirdikten sonra sizin Buy Box alma süreciniz rakiplerinize göre bir orantı içinde size bir oran veriyor. Diyor ki sen bir ayda bunu hak ettin, yok sen bunu 3 ayda hak ettin. Amazon 0 ile 90 gün arasında sizin hesabınızı inceliyor aslında. Yani burada bir ayda alacağız, bir günde alacağız diye bir kaide yok. 90 güne kadar da sürebiliyor bu durum.
Evet.
Ama burada nedir? Biz Amazon tam mağaza yönetiminde aslında biz bunu yapıyoruz. Doğru ürünlerin analizi, siparişlerin zamanında gönderilmesi, müşteri mesajlarının cevaplandırılması, iade süreçlerinin takip edilmesi gibi müşteri memnuniyetini baz alan işlemleri biz sistematik olarak yaptığımız için ister istemez Buybox biraz daha hızlı gelmiş oluyor bu durumda.
Evet.
Yoksa farkımız bu. Yoksa sizler de aynı şekilde bu başarıları elde edebilirsiniz ama beraber işbirliği yaparsak bu biraz daha profesyonel olarak ilerlenmiş oluyor.
Tabii ya. Yani tek başına çok yapılabilecek bir, yani çok yetemiyorsun bir tarafa. Çünkü alıcı hesabı, satıcı hesabı
Günde 50 siparişler gelince o olmuyor. Sizin oturup akşama kadar sipariş göndermeniz gerekiyor işin açıkçası.
aynen öyle oluyor.
O da öyle oluyor.
Aynen öyle oluyor.
Şimdi Can Bey, siz bir yıl boyunca bir hizmet aldınız. Hizmet almasanız dahi Amazon'da bir geçmişiniz oldu.
Evet.
Burada yeni başlayan arkadaşlara ne tavsiye edersiniz? Adım adım. Yani ne kadar bir sermayeleri gerekli burada? Ya da buyurun, tamamen size bırakayım.
Ya şöyle, şimdi bu işe girerken Maddi anlamda biraz ufak rakamlar olmuyor. Özellikle drop'ta hiç olmuyor. Çünkü 2000 dolar, 3000 dolar, 5000 dolar gibi rakamlarla drop'a girdiğiniz zaman bir günlük siparişinize yetiyor. Ve bunun devamını karşılayamadığınız zaman ister istemez problem yaşayacağınız şeyler olabiliyor. Tabii doğru ürünleri yüklemeyi de bilmek lazım. Yani ürün analizini yapmayı bilmek lazım. Haliyle bu da bir destek almadan kolay olmuyor. Yani ben tek başıma mağazayı açtım, internetten video izleyeyim, bu işi yaparım mantığıyla giren kişi ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Tabii işin şey durumları da var. Yani işte müşterilerle sürekli bir mesaj durumu oluyor. Kargom nerede diyor. Yani bir o takibi yapabilmek de bir sıkıntılı durum. Ama her şeyden önce o işe koyabileceğiniz sermayeyi 2000-3000 dolar gibi bir meblağda tutarak yazık ederler yani. Hiç girmesinler daha iyi.
Kesinlikle öyle. Bir de cebimizdeki sermayeye göre aslında biz yönlendiriyoruz. Örnek veriyorum.
Evet,
Ya 5.000 dolar sermaye yapılamaz mı? Elbette yapılabilir. Ama burada ne olması gerekiyor? 5.000 dolarlık sermayeniz bittikten sonra Amazon'dan ödeme için beklemeniz gerekiyor.
evet.
Daha sonra tekrardan süreci başlamanız lazım ister istemez. Ama ne kadar yüksek bir sermayeniz varsa ki hiç durdurmadan gidersek de bu katlana katlana bir kazancınız artacağı anlamına geliyor.
Tabii.
Evet.
Yani ben hiç şey yapmamıştım yani mesela mağaza tatil durumuna hiç girmemiştim.
Evet, hiç sokmadık.
Çünkü o galiba buy box'ı falan da çok etkiliyormuş.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşte girmemek için de biraz önce de bahsettiğim gibi sürekli sermaye arttırımı durumuna giriyorsun.
Bomba bir soru soracağım şimdi. Amazon'da sermayesiz ticaret yapılır mı? Ya da sermayesiz ticaret diye bir şey var mı? Mesela ben çok merak ediyorum.
Yok öyle bir şey ya. Onu hani varsa öyle bir şey gidip biz de yapalım yani hiç uğraşmayalım yani.
<laughs> Değil mi? Düşünsene, sermayesiz bir ticaret yapıyorsun.
Yok öyle bir şey ya. O tamamen kurmaca bir mantık yani sermayesiz ticaret diye bir şey Amazon gibi bir yerde hele bir de döviz bazlı bir iş yapıyorsun. TL karşısına vurduğun zaman ciddi rakam çıkıyor cebinden. Öyle bir ticaretin olduğunu düşünmüyorum.
Ticarette amacımız para kazanmak ama parasız bir şekilde bunu yapabileceğiz. Böyle bir şey sırrı yok herhalde.
Yok öyle bir şey abi.
Ya, yok yani.
O biraz şey mantığı yani hayalperestlik diyebilirim ben ona ya.
Hayalperestlik bence de gerçekçi bir şey de değil. Çünkü yaptığımız şey ürün alıp ürün satmak. Bunu da benim klasik bir tabirim türkü söyleyip de alamayacağımıza göre gerçekten öyle.
Aynen öyle. Aha.
Bizim paraya ihtiyacımız var. Bu parayı da doğru yönetebilirsek her zaman da kârda oluruz zaten.
Tabii tabii. Yani mutlaka öyle yani.
Evet, çok hoş bir sohbet oldu bana kalırsa. Amazon'u konuştuk, sizle beraber sürecimizi anlattık. Yeni başlayan insanlara da aslında birer fikir oldu bu süreçte.
Evet.
Neler yapmaları gerektiğiyle. Ben çok teşekkür ederim. Buraya kadar vaktinizi ayırdınız, geldiniz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ankara'dan çıktınız, İstanbul'a geldiniz, Denizli'ye geldiniz.
Geleceğiz. Daha çok geleceğiz inşallah. Daha çok görüşeceğiz.
Her ay gelin, ben beklerim kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size burada ağırladığınız için.
Umarım insanların aklındaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderebilmişizdir diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle ki zaten daha fazla sorunuz varsa arkadaşlar yorumlar kısmında bu soruları belirtebilirsiniz bizlere. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'da da bizi takip edebilirsiniz. Orada güncel satış grafiklerimizi, yaptığımız çalışmaları aktif olarak paylaşıyoruz zaten. Bunun haricinde bizim Amazon tam mağaza yönetimi hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız kamilmaz.com.tr üzerinden iletişim formu doldurabilirsiniz. Bu şekilde sizlerle doğrudan iletişime geçebiliriz. YouTube kanalımızı çok daha aktif kullanmaya başladık. Bundan sonra süreçlerimizde de daha fazla başarı hikayelerimiz, bu süreci doğrudan aktif olarak yapan insanlarla beraber kanalımızı davet ederek devam edeceğiz. Daha fazla içerik için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.